Arkadaşlar bugün Bursa Hayvanat Bahçesi'ne geldim ve videoya çekeceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz burada kaplumbağa var. Ben de hepsinin bu araya gelmesini çok şaşırdım. O zaman hadi gezmeye başlayalım. Bir de maymunlara bakıyoruz. Bugün maymun var ya, onu çok seviyorum. Bir tanesi de şurada arkadaşlar böyle. Benim en sevdiğim hayvanlar maymundur arkadaşlar. Neyse gezimize devam edelim.
Arkadaşlar.
Aslanlara bakıyoruz. Ama nedense arkadaşlar o aslanı böyle kafese koymuşlar. Kafes içinde kafese koymuşlar. Neyse gezimize devam edelim. Şimdi de ee, lemurlara bakıyoruz. Ama bir tane daha türü var ama göremiyoruz şu an nerede olduğunu. Göremedim. Neyse hadi devam edelim.
Bu da e, Afrika kaplumbağası. Çok yaşlı görüyorsunuz. Tahtayı bile çıkamıyor. Neyse videomuza devam edelim.
Da cennet papağanları çok güzel ses çıkarıyorlar. Ve renkleri de çok güzel.
Bak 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 geldi, bak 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 elimden yedi.
Neyse devam edelim.
Kuyruk
Kuyruk süren. Şu an güneşleniyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir iki tanesi, bir iki tanesi şu an güneşleniyor. Kendisi yuvasına girdi. Neyse devam edelim arkadaşlar videomuza.
kirpi.
Benden kaçıyor. Az önce gelmiştim hala kaçıyor. Neyse devam edelim.
Mirket.
Şurada bir tane daha mirket var. Arkadaşlar mirketi bilmiyor olabilirsiniz ama Kral Şakir izlerseniz orada mirket var, onu görürsünüz, anlarsınız sonuçta. Neyse devam edelim. İguana var. Çok yakınımızda. Şurada da var. Neyse devam edelim. Şimdi penguenlere bakıyoruz. En sevdiğim hayvan penguen. Ne yapacağını bilmiyoruz. Ama ne yapacağına bakalım. Ne yapıyor acaba? Atlayacak galiba. Gayet aha, heyecanlı. Atladı. Arkadaşlar biz kamerayla çekmeye çalışıyoruz. Kendisi kaçıyor. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi? Neyse arkadaşlar devam edelim biz bakmaya.
Daha da fazlası var. Görüyorsunuz.
Evet. Devam edelim.
Neler var?
Ben develerin sesini çok seviyorum. Sesini çıkarsa gülerim. Yemek yiyor. Yemek yiyor.
Arkadaşlar yemek yiyor şu an. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ee, geyik arkadaşlar. Az önce ne etti ya anlamadım, neyse. Arkadaşlar bu da pony atı. Arkadaşlar göremiyorsunuz ama ben e, resmini buradan görebiliyorum. Çok tatlı bir şey. Bir de çok tatlı. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu da eşek. Tavus kuşu. Kanatlarını açsa arkadaşlar güzel olur da açmıyor. Birazcık açmak istemiyor. Ne kadar renkli ama. Değil mi? Burada da flamingolar var. Bir tanesi şöyle. Şey, iki tanesi hatta şeyde. Ben ne yaptıklarını anlamadım. Neyse. Devam. Arkadaşlar bunlar bu flamingonun kemikleri. Burası ise beyaz leylekin e, kemikleri. Devam. Arkadaşlar bu da e, kırmızı panda, yüzünü bize göstermiyor tabii. İki tane görebiliyoruz. Yüzünü göstermiyor bize. Neyse devam edelim. Bu da ayı. Bize yüzünü dönmüyor. Heh, dönüyor, görebiliyorsunuz. Evet. Bu arkadaşlar ayı. İki tane var. Diğeri nerede onu göremedim. Neyse arkadaşlar. Devam. Bu da ee, bu da kanguru. Kafes, kafes içinde kafese koymuşlar. Neden bilmiyorum. Her hatırlıyorsunuz kafes içinde kafese aslan koymuşlardı. Bunu da aynısını yapmışlar. Lama. Arkadaşlar ben size lamaların kötü bir şeyini söyleyeyim mi? Tükürüyorlar. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Gerçekten tükürüyorlar. Neyse. Devam. Arkadaşlar bunlar da e, gergedan. E, böyle gergedanlar işte. Arkadaşlar ben e, gergedanların iki tanesinin böyle dövüştüğünü görmüştüm. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Olabildiğince hayvanları göstermeye çalıştım. Hızlı bir şekilde turu tamamladık. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.